Merhaba, hepinize sevgiler. Özellikle YouTube kanalıma gösterdiğiniz ilgi için, beni bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler. Size bugünkü içerikte futbolun gerçek imparatorunu anlatmak istiyorum. Size futbolun gerçek imparatorunu tanıştırıyorum. Franz Beckenbauer. O futbol dünyasına armağan edilen büyük bir yıldızdı. Dahası Beckenbauer için futbol filozofuydu desem abartmış olmam. Aklın ayaklarla uyumunun kusursuz gösterisi. Mavi gezegenimizin ilk liberosuydu. Ve ondan sonra hiç kimse onun gibi olamadı. Söylemiştim. Onun üzerindeki libero kıyafeti hiç kimseye onun kadar yakışmadı. Şimdi Franz Beckenbauer'a bakıp defans diyeceğiz, öyle mi? Olmaz. Diyemeyiz. Futbol sözlüğünde eğreti durur bu bir kere. Bayern Münih'in efsanesiydi. Batı Almanya milli takımıyla başarıdan başarıya koşuyordu. Ve daha yirmili yaşlarının başında üç çocuk babasıydı. Ne var ki Kaiser, yani imparatorun dünyasında çocuklarına pek yer yoktu. Beckenbauer futbolun megastarıydı. Futbol yan unsurları da beraberinde getiriyordu. Herkesin sevgilisiydi Franz Beckenbauer. Nasıl olmasın? Almanya'yı dünyada özel yapan goller, şampiyonluklar, kupalar. Beckenbauer kupaları kaldırdıkça farkında olmadan ailesinden, çocuklarından biraz daha uzaklaşıyordu. Sonra özellikle onun ayak izlerini takip eden oğlu Stefan için bir umut doğdu. Beckenbauer futbolu bıraktı. Babası eve gelebilecek, onunla futbol oynayabilecekti. Ne yazık ki Stefan büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Babasının Bayern Münih'le bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Bundesliga şampiyonluğu yaşadığı yıl dünyaya gelen Stefan, Amerika yıllarının bitmesini beklemek zorundaydı.
Knocks it down to Hunt in front. Oh, he drops the ball. Comes to Beckenbauer. His shot knocked down. Beckenbauer follows it in. He scores!
Well.
Amerika'da dünyaca ünlü bir başka yıldız Pele ile forma giydiği Kozmos'da üç şampiyonluk yaşadı Franz Beckenbauer. Ve artık futbolu bırakma yaşı da gelmişti. Aile, özellikle Stefan yine hayal kırıklığına uğradı. Futbolcu olmak için çabalarken babası bir kez daha yanında değildi. Franz Beckenbauer kramponlarını çıkarmış ama futboldan kopmamıştı. Bu kez teknik direktördü. İyi de bir teknik direktör olarak futbol dünyasına ayrı bir imza attı. Dünya Franz Beckenbauer'ı kucaklarken Stefan bir babaya sahip olmanın umudunu kaybetmişti artık. Yok, futbol topunun peşinde koşarken saha kenarından onu izleyen, sakatlık nedeniyle erken bıraktığı futbolculuğunun ardından başladığı teknik direktörlük yaşantısında ona yol gösterecek bir babası olmayacaktı. Franz Beckenbauer müthiş futbolcuydu. İyi bir teknik direktördü ve hala eve dönmemişti. Çünkü bu kez de yöneticilik elbisesini giymişti. Sonra, sonra bir haber geldi. Stephan Beckenbauer, kardeşlerinin aksine babasının izini takip eden oğul. Okuldan gelir gelmez çantasını fırlatıp atarak babasının bahçelerine yerleştirdiği kalelere gol atma peşinde koşan Stefan. yirmi sekiz yaşında sakatlandığı için profesyonel kariyerini noktalarken babasının en fazla üç beş kez seyrettiği Stefan ağır bir hastalığa yakalandı. Baba olmak için, kayıp zamanı yakalamak için çok uğraştı Franz Beckenbauer. Oğlunun tedavisi için gitmedikleri ülke kalmadı. Bu kez topun değil, umudun peşinden koştular. Fakat olmadı. Kaiser, İmparator, Franz Beckenbauer hayatındaki en ağır yenilgiye uğradı. Ardından futbol adına ne varsa her şeyi, her şeyi bıraktı. Baba oldu. Futbolcularıyla, daha doğrusu çocuklarıyla bahçede top oynayan, onları dondurma yemeye götüren ve onlarla birlikte seyahat eden bir baba. Bazı şeyler için geç ama bazıları için de hiç geç değil.
Bu içeriği hazırlarken ilham aldığım isimlerden birisi Fatih Demireli. Bundan altı yıl kadar önce Sokrates dergide yazdığı yazısında bir bölümde şöyle söylüyor. Franz Beckenbauer kırk altı yaşında amansız hastalığa yenilip hayata gözlerini yuman oğlu Stefan'a veda etti. Bundan elli yıl önce Bayern Münih'le ilk kez Bundesliga'da boy göstermişti. O zamanlar ikinci ligden yükselen genç takımın çaylak üyesiydi ama buna rağmen kısa sürede takımın bel kemiği olmuştu. Bayern'in kulüp yönetimi takımı Hamburg maçının öncesinde onurlandıracak, Beckenbauer'a da sayısız hediyelerden birini daha takdim edecekti. Ama Beckenbauer gelmedi. Kaiser altmış dokuz yaşında ilk kez sustu. Franz, Stefan'ın gidişiyle hayatı boyunca hep kazanıp ilk kez kaybeden adamın hikayesinde buldu kendisini. Sezen Aksu'nun bir şarkısı vardır. Kaybolan Yıllar. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Kaiser'e şimdi kaybolan yıllarını verseler, Franz Beckenbauer nasıl bir tercih kullanırdı acaba? Yeni içeriklerde görüşmek üzere.